CG Arkadaşlar yeni bir Squad Buster bölümüne hoş geldiniz.
Köse. Köse. Hoş geldiniz.
Baba sen de hoş geldin.
Baba yani arkadaşlar yeni dünyam açıldı benim.
Oo, hangi dünya?
Mavi senin yeni karakterlerin.
Babacım bak ben konuya daldım, söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bak Seydi yeni dünyadan bahsedince ben ana konuyu unuttum. Oğlum bugün videonun konusu farklı. Şu an bu videoyu izleyen herkese gördüğün gibi ekranda 5000 bedava altın vereceğiz. Nasıl vereceğimizi biliyor musun?
Arkadaşlar yani şunları açacağım.
Bugün bedava 5000 altın vereceğiz babacım, biliyor musun?
Evet.
Nasıl alınacağını biliyor musun? Aslında çok basit. Arkadaşlar bu videonun hemen yorumlar kısmına ve açıklama kısmına bir link bırakacağım. Oyunu Squad Buster'ı o linkten indirip 5000 adet altın kazanabilirsiniz. Bedava sadece. Bunun haricinde ekstra ödüller de olacak. Bundan dolayı Discord adresimi de sabitlemiş oluyorum. Discord'a bence katılmanızı öneririm. Çünkü bedavaların çoğunu da orada paylaşmış oluyoruz. Şimdi oyun globale çıktı arkadaşlar.
Babuş.
Dükkan kısmına geliyorsunuz. Burada envai çeşit ödüller bulunmakta. Bunun yanında dükkan kısmında Supercell'in resmi içerik üreticisi olduğumuz için babacım kodumuz var. cgkose kodunu girdikten sonra gir diyorsun. Buradan bizi destekleyebiliyorsun.
Sana.
Sizler de alışveriş yapmadan önce burada cgkose kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra olarak mesela mega karakterler de gelmiş bulunmakta. 15.000 altına ve diğer birimleri de alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu an bu konularda değişiklik yok ama yeni PES sistemi geldi.
Evet.
Ben henüz açmamıştım ama şu an sizlerle beraber onun da gelmesini bekliyorum. Elmas Yolu sezonu bitti. Tüm ödülleri alıp yeni sezona başlamaya zamanı diyor. Al ve devam et diyorum. Bu da geldi arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Şimdi Süper Pass burada arkadaşlar. Yeni bir oyun olmasına rağmen 400 lira çok pahalı ya, değil mi?
Babuş sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
4, 3 kişi olduk ha.
Tamam babacım, onları da grup alırız.
Bak.
Babacım sen şunun fiyatına ne diyorsun? Tamam, okey.
3 kişi olduk.
Yeni oyun olmasına rağmen 400 lira pahalı değil mi?
Evet.
Bence de pahalı. Şöyle bir ödüllere bakalım. Bu arada bir sonraki videoda arkadaşlar bunu alacağım. Onun da haberini vereyim. Yani pahalı ama en azından sizlere güzel bir içerik sunabilmek için bunları almak lazım. Belki Seyit'in hesabına da alırız. Alır mıyız?
Arkadaşlar bir de video yeni dünya açıldı. Bir de benimki bakın.
<laughs> Seyit arkadaşlar şurada kraliyet dünyası açılmış. Döne döne onu söylüyor. Şöyle gösterebiliyor muyum? Aynen babacığım bak ışık var, göremiyoruz. Tamam. Ben gösteririm şimdi onu baba. Kraliyet dünyası açıldı. Şimdi süper ödüllerde neler veriyor? 100K altın veriyor. Süper evrimden istediğimizi seçebiliyoruz. 14x Kitsune cadı. 4-3 yani 3x ender sandık. Abi 100 çekiç bence var ya. İnancınız olsun 400 liraya hiçbir şey vermiyor. O kadar söyleyebilirim. Yani Sadece burada en mantıklısı süper evrimlerden istediğini seç diyor bir adet. Bak şu ödüllerin hepsini çöpe at. Sadece önemli olan o. Ona da yapacak bir şey yok. Babacım hazır mısın? Valla kaptan da sensin babacım. Çağırabileceğim arkadaşlar var. Onlara bir istek atıyorum. Onlar da gelirse gelsinler. Hemen savaşımıza girelim. Bakalım Mustafa'yı da çağırdım ha. Has kankim. Mustafa da gelsin mi?
Gelsin gelsin.
<laughs> Tamam. Şimdi başla gelsin abi. Hadi bakalım. Bir iddia koyalım mı?
Helikopter. Yok yok. Yok yok.
Hadi iddia koyalım ya.
Vallahi yok yok. Vallahi yok.
Koyalım.
Yok yok.
Niye lan?
İstemiyorum. Canım istemiyor.
Emin misin?
Yok.
Beni geçersen bir iddia koyak.
Ama 200 diye mi alayım?
200 lira mı? Gene mi 200 lira? Oğlum sen 200 liraya ne ihtiyacın var bu kadar sürekli 200 lira diyorsun. 200 lira mı lazım sana?
Ne yapalım, sen bana diğer videolarda da dedin ya 200 diye.
Ama kazanamadın. Kazanamadın, ne diyeceksin ona?
Ama tabletimde kazandım.
O tabletimde de kazanamadın. Hiç var ya, yalan dolana girme.
Kazandım. Kazandım. Yalan söyleme.
Daha hiç de kazanamadın.
Kazandım.
Anca dolandırıcılık yapıyorsun Seyidi.
Hayır sensin o.
Valla dolandırıcılık yapıyorum ama başka bir şey değil yani. Bu huyunu nereden öğrendim bilmiyorum ki.
Allah Allah. Hadi bu savaş bittiğinde tablette oynayacağım.
Hard dolandırıcı. Ya niye tabletimde oynuyorsun oğlum? Sen telefonda oyna. Ben o telefondan oynayamıyorum.
Bebeksin.
Bak iPhone'lu kullanıyor. Hala beğenmiyor. Oğlum sen ne kadar doyumsuzsun lan. Memnun ol lan bir şeyden.
Hiçbir şey beğenmem ben. Büyük şeyleri beğeneyim.
Bıraksaydı bu ayakları bırak. Anca lafsın, anca fasafisosun. İşe gelince iş yok, konuşmaya gelince senden çok da konuşan yok. İş yap. Geç beni bakayım. Aha adam geldi. Şöyle bir basarım baba. Allah Allah'tan var ya. Adamın şu karakterini de alıyorum. Goblinleri de lan kaçtı be.
Babuş seni buldum.
Of adam kaçtı. Yoksa adam alıyordum babacım. Neyse ben hiç o topa girmeyeyim. Beni burada öldürürler. Şurada biraz altın toplayayım. Tüccar. Tamam tüccar alalım. Hiç sevmem ama mecbur kalınca da arkadaşlar almadan edemiyorum yani. Şimdi bir ana bir şifacı versen ne kadar tatlı olur diyeceğim. Ağır silahlı okey. Tamam şurayı da alalım. Arkada yeşil elmaslar mı öne doğru mu gitsek? Valla bence arkaya doğruya gidelim arkadaşlar. En azından kutumuzu da açarız. Öyle devam ederiz daha mantıklı. Bir de ağır silahlı. Fusionladık. Tüccar. Vallahi hiç sevmeme rağmen ikinciyi aldık. Fusionlayacağız bu gidişle. Seydi sen ne durumdasın? Gene piyasada yoksun. Oğlum ben de piyasada yokum. 8.yim lan. Oha. Lan öleceğim.
Allah. Al abi onu. Son bir karakteri kaldı. Öldü. Babacı oha. Ulan 8.'den direkt 1'e çıktım baba. <laughs> Böyle bir yükseliş yok.
Babuş.
Senin sesin çıkmıyor. Hayırdır? Ne oldu? Ne oldu? Niye çıkmıyor Seydi sesin? Kötü mü gidiyor savaş?
Arkadaşlar selamlar.
Sus lan! Oğlum milletin kulağını patlattın. Şimdi adamlar yazar abi kulağını. Bak yapma. Oğlum ayıp ayıp. Bak izleyen seni izleyen kardeşlerim var, abilerim var, ablalarım var.
Nani? Yok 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 valla yok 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 benim.
Ve ama sen insanı rahatsız etmiş oluyorsun öyle olunca. Ha, bak bu kadar çok konuşursan, savaşa odaklanmazsan ne olur?
250 bin aldım.
Seni öldürürler, gidersin babacığım.
Sen gidersin oğlum.
Yürü yürü, boş yapma, boş yapma, iş yap.
Vallahi. Sen işte abla. Bana ilgilendiriyor mu lan seni?
Hiç iş yok. Anca konuşuyor, anca fasafiso ya.
Sensin o.
Al burayı da. Gayet temiz ve güzel. Oo, tank gelmiş, severim. Allah! Lan ben tankı öldürüyorum, adam da bana vuruyor. Üçkağıtçı. Seydi tuzak mı kurdunuz yoksa?
Ben kurdum.
Seydi siz anca tenekesiniz babacığım.
Baba ben adama dedim ki.
Sen hiçbir şey demedin.
Babuş ben tenekeye
Sen gene üfürüyorsun.
ne dedim söyleyeyim mi?
Allah! Gene tuzağa düştüm. Allah!
Babuş ben tenekeye ne dedim söyleyeyim mi?
Ne dedin?
Teneke babam gelince onu öldürmeye çalış dedim.
Seydi, böyle yalan söylemeyi nereden öğrendin?
Hoştan öğrendiler.
Söyle söyle.
Sen bana öğrendiydin.
Al şurayı da.
Daha çok.
Oğlum yalan söylemek parayla olsa kredi çeker gene söylersin sen bak.
Allah bana karışma.
Kime çektim ben bilmiyorum ki Seydi.
Ölüyorum Allah. Ölüyorum.
Şurayı da al.
Ben kaçıyorum. Dur.
Şu büyüleri de kullanalım.
Şunu bir bomba atayım.
Büyü görevlerimiz de olsun. Evet. Bu savaşı da birinci olarak bitiriyorum Seydi Reis. Bir CG köse klasiği diyebilir miyiz?
Ha ha. Kötü sen çekiyorsun. <laughs> Güzel gitti.
Espri mi yaptın şimdi? Espri mi yaptın?
Aha.
Ha.
Arkadaşlar selamlar. Yeni bir günü kazmanımızı.
Ne Clash of Clans'ı? Sandık gelmiş, sandık gelmiş. Hadi çık. 9 tane Greg. Bereket versin. Hayırlı işler. Şöyle Greg'imi de seviye veriyorum. Abi 83 yolculuğu tam gaz devam ediyor. Şöyle elmas yolculuğunda da. Oha. Oğlum bedava mı? Pardon. Lan destansız sandık geldi baba.
Babuş, babuş. Burada ne yapacağım?
Babacım oraya bir şey yapmana gerek yok. Destansı sandık. Senin şansın kuvvetli. Acemi şansı var sende. Yavaş ol. Max çık lan. Max çık. 5 tane şifacı verdi ya. Ya şifacının o kadar aciliyeti yoktu ama baba sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet.
Heh.
Sıradaki maça hazır mısın?
Hayır benim al kaptan.
Kaptan. Bas gelsin, sıradaki maça girelim.
Hayır ben işlerimi tamamlayayım.
Hadi bakalım. Babacım hadi gir.
Tamam. Bay bay.
Evet, sıradaki maç geldi.
Aha!
Tabletten mi oynayacağım, telefonda mı? Peki tabletten oynayıp da beni yenemezsen 100 liranı alırım.
Tamam tamam hadi hadi. Hadi savaş başlayacak.
Tamam hadi gel.
Babuş koy hemen. Babuş. Hadi arkadaşlar.
Seydi ve boş yapmalarına hoş geldiniz. Tablet tablet diyordu. Bakalım tabletten beni geçebilecek mi? Oğlum çok yavaş oynuyorsun Seydi la. Ben kaç tane birim öldürdüm. Baba arkada anahtar var, alsana.
Hani anahtar?
Arkadaki anahtar direkt bedava kutu açtırıyor sana.
Ne hani?
Aha oğlum, aha şu aşağıda.
Ha.
Ha oğlum görmüyor musun?
<laughs> Gördün de.
Hareketlere bak.
Gözlerim görmüyor çocuk.
Al şurayı.
Ben siz.
Hadi. Şurayı da al, gayet iyi. Lan neyse.
Ahoş haklı.
Bu. Senin şu karakterlerini geliştirmemiz lazım Seydi.
Babuş.
Sana bir süper pes alalım bence, ne diyorsun?
Babuş. Babuş baksana sana yine haklı.
Tamam, benim ağır silahlara mı devam ediyorsun? Valla ben ağır silahla falan bilmem. Benim tek bildiğim bir şey var. Tecrüben yoksa hiçbir şey yapamazsın Seydi. Ondan dolayı tecrübe çok önemli. Şöyle şeriyi de atalım.
Ne yapalım?
Tamamdır.
Murphy's. Robotum oldu. Robot yapacağım.
Tamam. Oğlum senin babacım sanki biraz donuyor sende lan, niye? Sende hiç öyle bir şey oluyor mu? Şu an öylesine mi kastı?
Hayır.
Kaçıncı sıradasın Seydi? Var mı sıralama sende?
Yok. Oho.
Şurayı da alalım.
Baba vallahi olsa vereyim. Ama yok.
Baba şu an sen kaçıncısın? 8. Ha neyse senden önceymişim lan.
Hard
Oğlum ilk 5'e girmen lazım ha.
5.
Bak Selim eli kalmaz, hepsini bitirirsin. Şöyle. Şu an ben senin hesapla ilk 5'e girdim. Ben seni ilk 5'e, yani ilk 3'e kadar götürebilirim gibi geliyor Seydi. Ama biraz abanmam lazım. Tamam şurada bir tank alıyorum. Aa oyundan attı. Çok saçma. Oğlum hala şu oyunun şu hatası düzelmedi ya. Oyunun ortasında oyundan attı.
Zaten benimki de hep böyle.
Yalan söyleme lan. Bana denk geldi bence.
Yo, her zaman bana böyle oluyor baba.
Oluyor mu?
Aha.
Babacım o oyundan kaynaklı biraz, biliyor musun? Yani senlik bir durum değil yani. İkinci yaptım Seydi Reis seni.
Anladın mı şimdi tecrübenin önemini? Bak hesabın iyi durumda olması da abi tecrübeyle sabittir. Biraz kol lazım. Sende de o kol yok. Kolsuz musun Seydi? Kolun var mı?
Sensin. Sensin.
Bence bir baktır ya Seydi. Kolun olmayabilir senin. <laughs> Yok mu kolun yoksa Seydi?
Babuş senin bunlar ne?
Seydi senin kolun yok.
Senin yok.
Senin yok.
Senin yok.
O zaman niye ben seni sıralamada göremiyorum?
Senin yok. Bak senin ben de seni göremiyorum.
Oğlum ben ikinciyim. Daha ne yapayım ben? İkinci olmuşum. Ha birinci oldum, geri ikiye düştüm. Oo. Ha, şu an bak bakalım birinci kim?
Birinci sensin.
Yani demek ki hesabın iyi olduğu kadar oynayan kişinin de önemi var mıymış?
Yokmuş.
Yokmuş. Boş yapma.
Hadi lan. Baba, baba vallahi sizi öldüğüm.
Gene Seydi kıskanma aşamasında.
Vallahi benim çok karakterim var.
Oğlum işte önemli olan çok karakter değil. Al birini de öldürdüm.
Abi senin yok karnım acıktı diye yedim. Kahvaltında çok iyi.
Allah.
Babuş kahvaltında çok iyi bir yemek var.
Babacım adamın birini var ya öyle bir harcadım. Canı çok az kaldı.
Babuş.
Tamam. Şurada bir çekiç gördüm. Sana çekiç de aldım. Vallahi baba.
Çok teşekkürler. Çekicimi de aldım.
Bence bir teşekkür edersin herhalde. Seni birinci yaptım. Üstüne bayağı da bir çekiç aldım. Kaç tane çekiç topladım biliyor musun? Şöyle. Bakayım. Birinci Seydi Reis. Ha ilk 5. Abi tebrik ediyorum. İlk 5'e girmiş en azından. Seriyi devam ettirecek. Artı 5 ama kutu açacağımız için 5 seri önemliydi benim için. Ben de seni birinci yaptım. Okey ama gene bir gelişme var. Gelişme var. Bu güzel. Tamamdır.
Ama açıyor.
Ne oldu? Dur dur o açılmıyor. Bir dakika. Sadece 3000 altın alabiliyoruz. Şuradaki aynen al onları babacım. Ona değil bir dakika baba. Ha tamam. Al babacım 3000 altın. Tamam bereket versin. Başka da bir şey kalmıyor. Dostlarım bu bölümlük de bu kadar. Günlük olarak Squad Buster videoları için muhakkak kanala abone olmayı unutmayın. Evet.
Bye bye.
Abi.
Bye bye.
Sakin ol, sakin ol, sakin.
Bye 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 bye.
Seydi'yi bir susturamadım, sakin.
Bye bye.
Oğlum otur lan, otur, dur.
<laughs>
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bunun yanında dükkanlar kısmına gelerek hemen burada resmi içerik üreticisi olduğumuz için cgkose kodunu kullanabilirsiniz efendim.
Babuş bye bye dedik ya, bye bye dedik.
Bunun da bilgisini verdikten sonra şimdi bay bay yap.
Bye bye. Bye bye.